Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Türk Telekom temizlik personeli alımı yapıyor. İŞKUR üzerinden ilanlar yayınladı. İşkur'un resmi web sitesinde yayınlandı ilanlar. Hangi illerde yapılıyor? İzmir, Konak, Hatay ve Karşıyaka Cumhuriyet Hizmet Binası'nda erkek kadrolu temizlikçi al-, alınıyor arkadaşlar. Temizlik konusunda deneyimi olacak Türk vatandaşı, İşkur'a kaydı olan on sekiz otuz yaş arası ve yaş sınırı otuz beşi aşmayan, askerliğini yapmış, en az B sürücü belgesi olan, uzun vadeli çalışmaya hazır, asgari ücret, yol ve yemek verilecek. İlgilenen adaylar başvurularını İŞKUR üzerinden yapabilirler. İşkur'un açık iş ilanları üzerinden yayınlanan ilanda İŞKUR iş numarası sıfır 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 yedi yüz yetmiş sekiz yirmi üç yirmi dokuz, bu ilan numarasıyla arama yaptırıp ilanı görebilirsiniz ya da kurum kısmına Türk Telekom yazıp iş ilanına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Güncel ilanlarımıza devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.